Orion ve İpi Kopuk Kuklalar kitaplarının yaratıcısı, oluşturduğu kurgularla okurlarını evrenden evrene gezdiren Almina Taner bizlerle.
O, o esnada aklıma Kül Kanat geldi. Kül Kanat da aslında e, o öfkeden ziyade birinin küllerine, yani kendi özüne dönüşünün ve o gücü tekrardan buluşunun yolculuğu gibi hissettiğim için e, o anlamda odaklandım. Epik Fantastik türünde bir serinin ilk kitabı. Peki bundan önce ben sana bir oyun oynasam ne dersin?
Nasıl yani?
Sen bana bu kadar oyun oynadın. <laughs> Ben de sana küçük bir oyun getirdim. Asıl gücün yüksekte olan kişilerde, sosyal medyada imrendiğiniz kişilerde olduğunu düşünüyorsunuz ama elinizde hiçbir şey yokken bir şeye cesaret etmek çok güzel bir güç aslında.